Kardeşlerim, tarih boyunca hak yoluna çıkan her büyük şahsiyet iki cepheyle imtihan edilmiştir. Birincisi açık düşmanlar, ikincisi ise çok daha ağır olanı yakınları. Peki Mehdi aleyhisselam için en zor imtihan hangisi olacak? Dışarıdan gelen düşmanlar mı? Yoksa yanında olduğunu söyleyip kalbi tereddütle dolu olanlar mı? Hadisler bize şaşırtıcı bir hakikati fısıldar. En ağır yara düşmandan değil, yakından gelir. Bu videoda hadisler ışığında Mehdi'nin en büyük sınavını, yakın çevresinden göreceği imtihanları ve bu sınavın bizlere verdiği ibretleri konuşacağız. Dinlerken kendimize şu soruyu soralım. Hak geldiğinde ben hangi tarafta dururum? Kardeşlerim, peygamberler tarihine baktığımızda acı bir tablo görürüz. Nuh'un oğlu iman etmedi. İbrahim babasıyla imtihan edildi. Lut'un eşi Hakk'a karşı durdu. Peygamber Efendimiz en büyük eziyetleri kendi kabilesinden gördü. Bu bize şunu öğretir. Hak önce en yakını sınar. Mehdi aleyhisselam da bu ilahi sünnetten muaf değildir. O da önce en yakınlarından imtihan edilecektir. Hadislerde Mehdi'nin ilk dönemlerde yalnız kalacağına dair işaretler vardır. Onu tanıyan ama desteklemeyenler olacak. Zamanı değil diyenler çıkacak. Bekleyelim diyerek geri duranlar olacak. Yakın çevresinden bazıları onu yanlış anlayacak. Onunla birlikte yürümenin bedelini göze alamayacak, fitneden korkup hakkı terk edecek çünkü Mehdi'nin yolu konforu bozar, düzeni sarsar, maskeleri düşürür ve bu her kalbin kaldırabileceği bir yük değildir. Düşman bellidir kardeşlerim. Onun kılıcı, dili ve niyeti açıktır. Ama yakınların sınavı sessizdir. Sözleri yumuşaktır. Gerekçeleri mantıklı görünür. Hadislerde işaret edildiği üzere Mehdi'ye en çok zarar verenler ona en yakın görünenlerdir. Bu yüzden Mehdi aleyhisselam kalabalıklarla değil, sadakatle yürür, onun ordusu sayı ile değil, imanla ölçülür. Bu konu sadece Mehdi ile ilgili değildir kardeşlerim. Bu konu bizimle ilgilidir. Çünkü hak geldiğinde susmak da bir tercihtir. Beklemek bazen kaçıştır, tarafsızlık, zulmün gizli ortağıdır. Bu yüzden Mehdi'nin en büyük sınavı aynı zamanda ümmetin de sınavıdır. Kardeşlerim, Mehdi aleyhisselamın en büyük sınavlarından biri de yalnızlıktır. Bu yalnızlık, kalabalıklar içinde hissedilen bir yalnızlıktır. Hadislerde işaret edildiği üzere, onu tanıyan az olacak, yanında duran daha az olacak. Sonuna kadar sadık kalan ise çok nadir bulunacaktır. Çünkü Mehdi, insanları kendine değil, hakikate çağırır, menfaat dağıtmaz, dünya vaat etmez. Bu yüzden onun etrafında geçici duranlar olacak, şüphe edenler olacak, yolun başında geri dönenler olacak ve Mehdi aleyhisselam en çok da yalnız kaldığı anlarda sabırla imtihan edilecektir. Bu yalnızlık, Şikayet değildir, zayıflık değildir. Bu yalnızlık Allah'a dayanmanın en saf halidir. Tıpkı peygamberlerin yalnız kaldığı anlar gibi. Kıymetli kardeşlerim, bu video boyunca şunu gördük. Mehdi'nin imtihanı sadece düşmanlarla değildir. Asıl imtihan, yakınlarla, sessiz kalanlarla, hak geldiğinde geri duranlarla olacaktır. Çünkü düşman bellidir ama tereddüt gizlidir. Unutmayın, hakka karşı durmak bazen susarak olur. Mehdi aleyhisselam geldiğinde kimseye kimlik sormayacak, kimseyi zorlamayacak. Ama herkesin kalbini ortaya koyacağı bir zaman başlayacaktır. O gün, ben de Müslümanım demek yetmeyecek. Ben de haklıyım demek yeterli olmayacak. Asıl soru şudur: bedel ödemeye hazır mısın? Kardeşlerim, bugün Mehdi'yi konuşmak kolaydır. Ama Mehdi geldiğinde onunla yürümek zordur. Çünkü onun yolu konforu bozar, düzeni sarsar, nefsimize ağır gelir. Bu yüzden Mehdi'nin en büyük sınavı aynı zamanda bizim sınavımızdır. Rabbim bizleri hakkı görünce tanıyanlardan, tanıyınca geri durmayanlardan, yakınlık iddiasında değil, sadakatte sabit olanlardan eylesin. Belki bugün sadece bir video izledik ama belki de kalbimizde bir soru uyandı. Eğer bu anlatım seni düşündürdüyse, beğenerek destek ol, abone olarak bu yolculukta bizimle yürü ve yorumlarda kalbinden geçenleri paylaş. Çünkü bazen bir yorum bir kalbin uyanışına vesile olur. Bir sonraki hakikat yolculuğunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.